Merhaba arkadaşlar. 2023 YKS sınavının sıralamaları, sonuçları ne zaman açıklanacak? 20 Temmuz'dan önce açıklanır mı? Aslında önemli olan da konu bu. Erken açıklanır mı? Abone olup lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi elbette erken açıklanabilir. Geçen sene bunun örneğini gördük. İşte Milli Eğitim Bakanlığı, örnek veriyorum, 20 Temmuz dediyse bunu 2 gün önceden, 3 gün önceden açıkladı. Bu sene de yine aynı şeyi bekliyoruz. Yani 20 Temmuz dese de Milli ÖSYM 20 Temmuz dese de bunun 20 Temmuz değil, biz 18 Temmuz gibi, 17 Temmuz gibi açıklanacağını yüksek ihtimalle öngörüyoruz. Yani en azından bir gün bile olsa erken açıklanır YKS 2023 sonuçları diye tahmin ediyoruz. Ki inşallah da öyle olur. Neden? Çünkü öğrencilerimiz yani yoruldu artık beklemekten. Koca bir sene bekledi. Bir ayda sonuçlar için bekleyecek. Sonra tercihti derken öğrencilerimizin bir senesi beklemekle, stresle geçiyor. O yüzden şunu söyleyelim. Erken açıklanması tabii ki 2 gün bile olsa öğrencilerimiz için çok daha iyi olur. Dediğimiz gibi 20 Temmuz değil, 20 Temmuz'dan 1-2 gün önce ÖSYM'nin bir sürpriz yapmasını bekliyoruz açıkçası. Sonuçlar açısından inşallah da istediğimiz ve beklediğimiz gibi olur ki öğrencilerimiz de istediği sonucu öğrenmiş olur. Ki bizim de bu süreçte istediğimiz sizin istediğiniz sıralamayı almanız. Bu arada tabii ki yaptığınız netlere göre ortalama sizlere de bir sistem sunuyoruz. Bu arada bunu sunmamızın nedeni özel ayrıcalıklı. Çok yoğunluk var. Yorumlarda da görüyoruz. Yetişemediğimizden dolayı böyle de bir sistem kuralım dedik. Zaten ücreti de çok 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 ucuz bence. Bu ücrete sizlere hemen YKS sıralamanızı, ortalamanızı gerçeğe en yakın bir şekilde hemen söylüyoruz, cevaplıyoruz Gmail üzerinden, onu da söyleyeyim. Bu sistemi de almayı unutmayınız. En azından erkenden bir haberiniz olsun istiyorsanız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.